Efendim Selma.
Nazan merhaba, eşyalar geldi mi?
Ay geldi, şimdi indiriyorlar. Tekrar çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Teşekküre gerek yok. Ee, zaten ihtiyacı olan birilerine verecektik. Ben aslında sana bir iş buldum ama bilmiyorum ki ne dersin.
Hemen evet derim. Çok ihtiyacım var. Ne iş olsa yaparım.
Yalan mı söyleyeceğim kızım? Bak gelsin kendinin suratını göreceksiniz.
Bu salak Aleyna ne çeviriyor acaba? Umarım bizimle alakalı değildir. Baksanıza toplamış seyircilerini. Boş ver Meral, ne yaparsa yapsın. Ya bizim derdimiz bize yeter. Eylül bak, bence Kemal Büşra'ya bir şey yapmadı. Seni korkutmaya çalışıyor sadece.
Başarıyor da Cemre. Çünkü korkudan aklımı kaçıracağım artık.
İşte geldi. Defne canım, yeni eşyalarınızı güle güle kullanın.
Sağ ol da sen nereden biliyorsun eşya aldığımızı?
Ay bir de aldık diyor, yaşla dilendik desene.
Kızım ne saçmalıyorsun sen, ne dilenmesi?
Annen gelip eski eşyaları bize verin diye yalvardı. Niye utanıyorsun ki? Ay canım benim ya, kıyamam.
Kızım ne saçmalıyorsun sen? Annem kendi aldı onları.
Ya gözümün önünde konuştular be. Annen yalvardı, yakardı. Niye saklıyorsun ki? Annem de acıdı verdi işte. Hem okuldan sonra gidip bakalım kızlar kim yalan söylüyormuş görürüz. Ay ya da boş verin ya, hiç utandırmayalım şimdi fakiri. Hem böylelikle sevaba girmiş oluruz, böylesi daha iyi. Ay kızın yatacak yatağı bile yokmuş ya.
Kızım gebertirim seni, anladın mı? Gebertirim.
Ya bıraksana be. Ya yardım edin, imdat. Ah!
Öldürürüm seni, anladın mı? Öldürürüm.
Ya ne yapıyorsun, imdat?
Ya öldürürüm seni. Vallahi hiç karışamayacağım. İki kötü aralarında çözsün işte.
Ya yardım edin, imdat.
Tamam tamam bırak. Bırak, boş ver sen.
Kızım bundan sonra kork benden, tamam mı? Kork. Ne bakıyorsunuz be?